Mahvolduk. İnsan yapımı ışığa çekilecekler.
Köpek balığı mı?
Onlardan daha da kötü. Deniz kızları bir saate kalmaz üstümüzde olur. Sözüme inanabilirsin. Ve biz de yemiz.
Duyduğuma göre deniz kızının öpücüğü denizciyi boğulmaktan korurmuş.
Aptal olma. Deniz kızlarının hepsi dişidir evlat. Ve cennetten çıkmış kadar güzeldir. Sıra erkeklerle olmaya geldiğinde denizcileri teknelerden alır. Güverteden düşürür, istediklerini alır, sonra denizcileri denizin dibine çeker. Hem de en karanlık yerlerine. Orada boğar ve yerler.
Ya da bazen boğmadan önce yerler.
Şarkı söyle.
Ne?
Şarkı dinlemeyi severler.
Benim ismim Maria, bir tüccarın kızı.
Daha yüksek.
Ailemi terk ettim ve yılda 3000 lirayı. Esir düştü kalbim aşka, ilgim kalmadı paraya. Avutamaz kimse.
Avutamaz kimse.
Esir düştü kalbim aşka, ilgim kalmadı paraya. Avutamaz kimse beni şu denizcimden başka. Tanrım koru bizi.
Beyler bakın. Bakın orada.
Onu korkutacaksın.
Ay ya, ondan kurtulmuş oluruz.
Konuşabiliyor musun?
Evet.
Çok güzelsin.
Şarkıyı sen mi söylüyordun?
Evet.
Benim cesur denizcim sen misin?
<laughs>
Evet, o benim.
Scrum kendine geldi.
Bırakın! Sefil hayatım boyunca bana fazla bir şey verilmedi. Tanrı şahidimdir ki herkesin Scrum'ın gerçek bir deniz kızını öptüğünü konuşmasını sağlayacağım.
Esir düştü kalbim aşka, ilgim kalmadı paraya. Avutamaz kimse beni şu denizcimden başka. Gelsin bütün güzel kızlar, eğer sevdikleri azgın denizlerle boğuşur şu denizcilerse. Esir düştü kalbim aşka, ilgim kalmadı paraya. Avutamaz kimse beni şu denizcimden başka. Esir düştü kalbim aşka, ilgim kalmadı paraya. Avutamaz kimse beni şu denizcimden başka.